Yo, kitabın olması olmaması önemli değil ki sadece Amazon'da, sahaflarda vesaire. Yani sonuçta ee, Muzaffer Hoca sonuçta zaten insan olarak da şu anda yaptığı çalışmalar itibariyle, Türkiye'de havacılık için yaptığı çalışmalar itibariyle eşine şeyine rastlanır bir insan. Kolay bulunacak bir adam değil ki. Yani o yüzden kıymetini bileceksiniz bazı şeylerin. Ben zamanında bir evet video çekip tavsiye ettiğim kitapların başında ilk olarak ondan bahsetmiştim, doğru. Hala da önemsediğim kitaplardan biri. Ama ben sana şunu söyleyeyim yani e, temel zaten kaynakların arasında. Hatta ilk sırasında. Onun dışında zaten Terzioğlu, Murat Terzioğlu'nun zaten tezleri zaten kitap haline geldi. Onlar en başta geliyor. Yani benim kitapta zaten ilk üç kitap arasından biri olsun. Sıralamada birinci ya da ikinci olmasına gerek yok. İlk üçte anılsın diye uğraşıyorum. Şimdi kitabın zaten şu an beş yüz sayfaya yaklaşmasının, dördüncü baskısının genişletilmiş baskısını ya da habire genişletiyor olmamın, yeni chapter'lar, evet, yeni chapter'lar ekliyor olmamın Ocak yirmi altı, belki Şubat yirmi altıyı da bulabilir yani. Şubat'ı buldurmamaya çalışacağız. Hmm. Tabii kitap kalınlaştıkça maliyeti de artıyor bir yandan da yani kolay değil. Basımı da zorlaşıyor. Pek çok şey zorlaşıyor yani sonuçta. Ee, derdimiz zaten o yani. Bu duayenlerin arasında yer almak. Bu savaşta ben bir numarada olmak gibi derdim yok. Bir numara hala bir numara. İşte devam ediyor yani. Ha, kitap yoktur, vardır, bulunur. Yenisi basılır, basılır. O yüzden ben sana şunu söyleyeyim. Hayatta zaten en önemlilerin arasında yer alıyorsan ya da onlarla birlikte anılıyorsan yeter. Hatta bir şey vardır, soru vardır. Trik bir sorudur mesela. İkinciyi geçersen kaçıncı olursun diye. Herkes birinci der. İkinciyi geçersen ikinci olursun. Birinciyi geçersen birinci olursun yani. Benim birinciyi geçmek gibi haşa öyle bir derdim yok yani. Birinci birinci olarak kalsın, ikinci ikinci olarak da kalsın. Zaten <laughs> ikinci diye andığım şeyle isim benzerliğimiz nedeniyle o karışık kitapta da anlattığım hoş şeyler var ya, benzetmeler, karıştırmalar bilmem. Hatta videolarıma da yansıdı. Soyadını karıştırmalar falan.